Hocam, normal çorap üstüne mes yapmak Hanefi dışındaki mezheplerde caiz midir? Böyle yapan kardeşlerimizin imamlığına uyulur mu? Mustafa hocamızın bu konudaki görüşü nedir diye sormuş bir takipçimiz.
Kalın çoraba cevaz var. İnce çoraba yok. Yani meshettiğin zaman çorabın altına geçiyorsa yaşlık, öyle bir çorapta mes olmaz. Kalın çorap da olabilir. İçi altına su geçirmeyecek. Yani böyle mes yaptığın zaman tenine de geçmeyecek o su. Böyle bir çoraba mesediliyorsa ona namaz kılınır. Şu an normal çorapları mesedenler var. Bunlar Selefi Vahhabi taifesidir. Öyle bir mesle imamlık yapanın arkasında biz namaz kılmıyoruz. Makbul değil yani. Dikkat edilsin inşallah. Siz imam olun ya. Onlar size uysun. <laughs> Ben de dersim, ben çıkarttım ayağımı böyle harika bir şekilde yıkadım. <laughs> Senin çorap kokuyor belki. Geç arkaya desin. <laughs> Sağlam olan benim.
Hocam bir takipçimiz de satranç oynamanın hükmü nedir? Hazreti Ali satranç için neden Acemlerin kumarı demiştir? O zamanlar satranç sadece kumar için oynanıyor muydu acaba? Diye sormuş hocam.
Olabilir. İmam-ı Azam bu noktaya kesinlikle fetva vermiyor. İzin vermiyor. Ama diğer iki imamımız, İmamı Ebu Yusuf ve İmam Muhammed, işte mekruh olduğunu, caiz olabileceğini de söylemişler. Osmanlı padişahlarında oynadıkları haberi bize gelmiş. <clears throat> Yani burada bir strateji ve savaş nizamı öğretiyor olabilmesi hasibinden, yani bir geliştirici zeka oyunu olması açısından bunlara böyle izinler verilmiş yani. O haseple biz de zaten daha önce bunun sohbetini yaptık. Yine geçen çay sohbetlerinden birisinde yine işlenmişti bu galiba. Yani şu an herkes oturup evinin bir kenarına insanlarla irtibatı kesip durmadan atari bir şeyler oynuyorlar. Birbirine olan selamı kalktı, kelamı kalktı insanlar. Onun için biz diyoruz ki insanlara, bırakın o telefonları birbirine, oturun satranç oynayın.
Evet.
Sohbet edin birbirinizle. İnsan insanın yüzüne baksın yani. Kalp ehli birisiyle ilgilenin. Biz böyle söylüyoruz şimdi. Bu nizamda, bu düzende şu an yapılması gereken böyle.
Hocam, Evrad-ı Fethiye hangi tarikata ait olduğu hakkında bir bilginiz var mı diye sormuşlar.
Yok, bilgim yok.
Ee,